Zamanlar bir tane bir kötü bir kral varmış. İşte bu. Her zaman insanlara kötü davranıyormuş. Eğer bu işi yapmazsan seni çok kötü ederim. Anladın mı küçük velet? Anladım. Herkese çok kötü davranırmış. Gücü çok az ve çok kötü olan bir kişi varmış. O her zaman kötü başkandan çok iyi saklanırmış. Bir gün demiş ki ben çok iyi birisi olacağım ve kötü başkanını yıkacağım ve iyi başkan olacağım demiştir. Ve her zaman gelişirmiş. Her zaman spor yaparmış. Ama biri böyle yaptığında ise hemencilik düşermiş. Ama demiştir ki ben geliştireceğim. Çok gelişeceğim ve iyi başkan olacağım. Başkanlığı kapacağım demiştir. Ve artık birazcık gelişmiştir. Ama daha çok vardır. Hala spor yapmıştır. Yani hala spor yapması lazımmış. Yoksa tekrardan işte böyle olurmuş. İşte böyle. Eğer spor yapmaya devam ederse daha da gelişirmiş. Ve hala spor yapmaya devam etmiş. Her gün spor yaparmış. Dengede durmaya çalışırmış. Ama duramaz. Her zaman düşermiş. Ama dengede durabiliyormuş. Geliştiği için. Eğer daha gelişirse kalemde de durabilirmiş. Ve her gün spor yaparmış. İşte böyle. Ve artık bu halden bu hale gelmiştir. Ve artık pardon. Ve artık ipte öyle değil, böyle durabiliyormuş. Her zaman böyle spor yapıyormuş ve artık hemencilik hızlıca gelişmiş. İşte böyle olmuş. Böyle olmuş ama hala böyle duramıyormuş.
Gördüğünüz gibi hala duramıyormuş. Kötü kral ise hiç duramıyormuş. O yüzden onu eledik. Hep böyle yarım duruyormuş. Eğer böyle yapsaydı yanı yanı gelişecekti. Ondan sonra öbür yanını yaparmış. İşte böyle. Ve böyle böyle yapa yapa daha da gelişmiş. Bu arada hala kötü başkan hala kurabiye yiyormuş. Yani şişmanlamış. Şişman olmuş. Bu hale düşmüş. Çünkü her gün akşam abur cubur yiyormuş. Abur cubur istiyormuş. Ama bir gün kendisine bakmış ki bayağı bir kilo almış. O yüzden tekrardan iyi olmuş. Tekrardan böyle olmuş. Yani bir daha çalışması lazımmış. Çalışmış, çalışmış, çalışmış. Ve sonunda böyle olmuş. Artık dinlenmesi lazımmış. Eğer dinlenirse yeni bir seviyeye geçermiş ve o seviyede kötü başkanı yenebilirmiş. Bu arada kötü başkan her gün, her ay ısınmak için köylüler azıcık zümrüt, azıcık kömür veriyormuş. Ama iyi başkan ise bu kömürün bir değil, iki değil, üç değil.